Arkadaşlar elimizde kakao oranı %30 olan 200 gram kakao var. Hemen şu şekilde çizelim. Burası 200 gram. Bunun %30'u kakao. Yani bunun 200'ün %30'u kaç yapar? 60 gram yapar. 60 gram kakao var. Şimdi kakao un karışımı dediği için bu geri kalan, yani 60'ın dışındaki geri kalan kısımda un olacak. 200'den 60'ı çıkardığımda da 140 gram da un var. Şimdi bunun üzerine bir miktar karışım ekleyeceğim. Bunların bir kısmı un, bir kısmı kakao. Bu karışımı ekledikten sonra toplamın %25'i kakao olacak. Şimdi ne kadar eklediğimizi bilmediğimiz için arkadaşlar diyelim ki 100x gram ekledik diyelim. Bu 100x gramın %15'i kakao. Yani 15x kakao, 85x un. Bunları ekledikten sonra toplam kakao miktarı 60 artı 15x yapar. Hepsinin toplamı 200 artı 100x yapar. Bana da diyor ki kakao oranı %25 olacak bu en sonki karışımın diyor. Şimdi biz bir karışımdaki madde miktarını hangi formülle yapıyorduk arkadaşlar? İstenen madde bölü tümü. Yani 60 artı 15x. Şurada x var. 60 artı 15x bölü 200 artı 100x eşittir %25. Yani 1 bölü 4. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 240 artı 60x eşittir 200 artı 100x. 200 artı 100x. 60x'i sağ tarafa attığımda 40x kalır. 200'ü sol tarafa attığımda 40 kalır. Demek ki x buradan 1'miş arkadaşlar. Demek ki ben burada x'i 1 alırsam fazladan 100 gramlık bir karışım ekliyormuşum. Bana da zaten onu soruyor. Bir satıcı kilogramını 10 liradan aldığı 12 kilo pirinç ile kilogramını 15 liradan aldığı 8 kilo pirinci karıştırıyor diyor. Arkadaşlar bu işin maliyetini bulalım. Şimdi 10 liradan alıyorsun, 12 kilo alıyorsun. Buradan bir 120 lira cebinden çıkıyor. Şurası 12 olacak. Eşittir 120. Buradan bir 120 lira cebinden çıkıyor. Şurası kilogram. Şurası fiyat. Tekrar 15 liradan başka bir karışım alıyorsun. O da 8 kilo oluyor. 15 ile 8'e çarparsak tekrar 80 artı 40'tan gene 120 lira. Yani bu işin sana maliyeti 240 lira. 240 lira. Bu arada elinde toplamda 20 kilo pirinç var. 20 kilo pirinç var elinde. Belli bir fiyattan satacaksın.
Zarar etmemen için 240'a eşit veya 240'tan büyük olması lazım senin eline geçen para. Şimdi elinde 20 kilo pirinç var. Kilosunu x liradan satacaksın. Zarar etmemen için maliyetinden fazla çıkmak zorunda bu sayı ya da maliyetine eşit çıkmak zorunda. Buradan arkadaşlar her tarafı 20'ye bölersek x eşittir. Daha doğrusu büyük eşittir. Sıfırlar gitsin. 24'ü 2'ye bölelim. 12. 12'den eşit veya 12'ye 12'den eşit veya 12'den büyük olmak zorunda. En az kaç liradan dediği için buradan 12 liradan. Salepçi Dursun amca vanilyalı ve damla sakızlı olmak üzere 300'er gram iki çeşit salep hazırlamıştır. Arkadaşlar burada iki çeşit kabın içerisinde vanilyalı ve damla sakızlı salep var. Bunların ağırlığı 300 gram. Şeker oranı %15 olan vanilyalı salebe. Arkadaşlar bunun şeker oranı madem %15, %15 olan şey 300'de 45 yapar. Yani bunun içerisindeki şeker miktarı 45 gram. A gram şeker eklendiğinde şeker oranı %25 olmaktadır diyor. Şimdi sen bunun içerisine A gram şeker eklersen toplam şeker miktarı 45 artı A olur. Zaten 45 gram şeker vardı. Sen ekledin biraz daha şeker A gram. Totalde 45 artı A gram şeker oldu. Toplam ağırlıkta 300 artı A oldu. Şimdi istenen madde miktarı şeker. Tümü 300 artı A. Maddeyi tümüne bölersem yüzdesini bulurum. Bana da yüzdesini %25 olarak vermiş ki bu 1 bölü 4'tür. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursanız 300 artı A 45, 90, 180. 180 artı 4A. Buradan arkadaşlar 3A 120, A'yı 40 buluyorum. A 40. Şimdi şeker oranı %25 olan damla sakızlı salebe. Bunun %25'i şekermiş. %25 300'de 75 yapar. 75 şekerimiz var arkadaşlar. Belli bir gram saf su eklenirse diyor. Bakın suya ekliyor, şekere değil. 75 şekerse 225 sudur arkadaşlar. Su miktarını, burada şeker miktarını hesaplamak için ne yapacağım? Yine şeker bölü tümü diyeceğim. Bu sefer tümü kaç olacak arkadaşlar? 300 artı B olacak. Hocam neden yukarıya eklemedik? Burada yukarıya ekledik de burada yukarıya eklemedik B diyeceksin. Çünkü burada şekere ekleniyordu. Şekerin yüzdesini hesaplarken şekerin tümünü hesaplamam lazım. Fakat burada su eklendiği için arkadaşlar şeker miktarı sabit kalıyor. Ve bu oran %20 olmaktadır. %20 1 bölü 5 demek. Sadeleştir, içler dışlar çarpımı yaptığımda 300 artı B eşittir 75 çarpı 5 buradan 300, 375 yapıyor. Arkadaşlar buradan B'yi 75 olarak buluyorsunuz. Buraya da 75 yazıyorum. Bana A ile B'nin toplamını soruyor. Cevabım 115. Şimdi arkadaşlar tahinle pekmezi karıştırdığınızda şu şekilde bir karışım çıkıyor en son benim elime. 20 gram içerisinde tahin bulunan, 20 gram tahin bulunan, 80 gram da pekmez bulunan bir karışım elde etmiş oluyorum. Hatta bunun %20'si tahindir, %80'i de pekmez olur. Diyor ki bu karışımın diyor yarısı diyor tükenmiştir diyor. Şimdi bu böyle homojen bir karışım olduğu için arkadaşlar yani şey yapamaz. Yarısını tahinden yiyeyim, geri kalanını pekmezden yiyeyim ya da kuru yemiş gibi değil yani, böyle fıstığını yiyeyim şeyi kalsın, böyle bir şey yok. Sen normalde ekmeğe banıp yiyorsan ikisinden de gider. Şimdi bunun yarısı gittiyse dolayısıyla tahinden de yarısı gidecek, pekmezden de yarısı gidecek. Şuna dönüyor iş. Şimdi normalde 100 gram vardı, 50 grama düştü. Tahinin de yarısı gitti. Yarısı gittiği için geriye ne kadar kaldı? 10 gram tahin kaldı. 40 gram pekmez kaldı. Tahin pekmez. Ertesi gün kahvaltıda tahin ve pekmez karışımının yarısının bittiğini görüp karışımı 15 tahin 35 pekmez daha ekliyor. 15 tahin eklerse 25 değil mi? 25 tahin olur. 35 gram pekmez eklerse 75 gram da pekmez olur. Karışım şu hale döner. Yeni tahin pekmez karışımın yüzde kaçı tahindir diyor arkadaşlar. Zaten toplayınca tam 100 yapıyor. %25'i tahin olacak. Şimdi A karışımına bakacak olursak arkadaşlar 36 gram su varsa 4 gram alkol var. Yani A karışımı diyelim şuraya. Şöyle 36 suya 4 alkol geliyor. A'nın karışımı bu. Şimdi B'nin karışımına bakalım. Arkadaşlar B'nin karışımı da şu. 6 gram alkol varsa 6A, 6 alkol 14 suya denk geliyor. Yani 14 su dolduruyorsan 6 tane alkol dolduracaksın. Şimdi A ve B karışımlarından eşit miktarda karıştırılırsa diyor. Şu anda A'nın toplam ağırlığı 40, şu anda B'nin toplam ağırlığı 20. Eşit miktarda olabilmesi için bu B'den bir tane daha eklemem lazım. Yani arkadaşlar bu B'nin içerisindeki maddeleri 2 ile çarpmam lazım. Yani buradan 12 alkol, 28 su demem lazım. Ve B'nin toplam ağırlığı bu şekilde 40 gelir. Bakın eşit miktarda karıştıracağım. Yani şununla şunu karıştırıyorum artık. Toplam alkol miktarım 4 artı 12'den 16 oldu.
16 alkolümüz oldu. 36 suyumuz var. 28 suyumuz var. Bunları toplayacağız. 36, 8 daha 44, 54, 64 de suyumuz var. Bu ikisini topladığımızda 64 de suyumuz var. Toplam 80 gram arkadaşlar. Diyor ki eşit miktarda karıştırılınca oluşan yeni karışımın alkol oranı. Alkol bölü tümü x bölü 100 diyorum. Alkol bölü tümü eşittir n bölü 100 ya da x bölü 100. Ne yapar bu? Şurası 1 bölü 5 yapar. N de 20 olması lazım ki 20 ile 100'ü sadeleştirsin, 1 bölü 5 yapsın. Ancak o şekilde birbirine eşit olur. Buradan arkadaşlar isterseniz içler dışlar çarpımından da bulabilirdiniz bunu. N 20 olması gerekiyor. Şimdi gelelim altın sorularına. Arkadaşlar saf altın 24 ayardır. Eğer bir karışım probleminde altınların eritilip karıştırılma problemi ise o problem, orada arkadaşlar yüzdelik üzerinden değil 24'lük üzerinden hesap yapmaya kalkarız. Yani mesela ben un su karışımı yüzde kaç sudur, yüzde kaç undur gibi soru sorarım. Bu iş altına dönünce 24'te kaçı altındır? İşte 24'te kaçı gümüştür? Bu şekilde 24 üzerinden, 24'lük payda üzerinden hesaplama yaparız biz altın sorularını. Şimdi gelelim bu soruyu çözmeye. 40 gram 18 ayar altınla 20 gram saf altın eritilerek karıştırılıyor diyor. Şimdi 40 gram 18 ayar altının içerisindeki altın miktarını bulalım. Bakın bir kere zaten toplam ağırlığımız bizim 60 gram. Bunun içerisinde kaç tane altın var onu bulmak lazım. Kaç gram altın var onu bulmak lazım. 40 gramın 24'te 18'i altın. 18 çarpı 24. Bu kadar altın geliyor. Bunun üzerine saf altın dediği için arkadaşlar bunun hepsi altın. 20'nin hepsi altın. Bu altın miktarları toplam madde miktarına bölünecek. Bakın altın bölü tümü yaptım. Bana da yeni ayarı soruyor. Yüzde n değil 24'te n'den hesaplayacağım bunu. Bakın 18 bölü 24 6 ile sadeleşince 3 bölü 4 olur. Bu 40 ile 4 de sadeleşir. Burada 10 kalır. 10 ile 3'ü çarptığımda 30. 20 eklediğimde 50. 50 bölü 60 yani 5 bölü 6 arkadaşlar burası. 5 bölü 6. Şimdi ben bunu 4 ile genişletirsem burası 20 bölü 24 olur. Madem n bölü 24 20 bölü 24'e eşit, n buradan 20 olması lazım. Bu ne demek? 20 ayar demek. Arkadaşlar elimizde 100 litre karışım olsun. Bu 100 litre karışımın hatta şu şekilde çizelim. Kova şeklinde çizelim. 100 litre. Bunun 30'u alkolmüş. 30 alkol. Geri kalanı da su olsun mesela. 70 su olsun. Diyor ki bunun 5'te 1'i dökülürse diyor. Arkadaşlar dökülme sorularında karışım olduğu için alkolden de dökülür, sudan da dökülür. Ama mesela buharlaşma sorularında hangisi önce buharlaşırsa sadece o azalır.
Şimdi burada dökülme olduğu için arkadaşlar alkolle su da beraber dökülecek. Ama örnek veriyorum mesela zeytinyağıyla suyu karıştırdın. Tamam mı? İşte diyelim ki 10 litre zeytinyağıyla 10 litre su karıştırdın. Isıtılıyor. Su buharlaşıyor diyor. Sadece sudan çıkaracaksın. Çünkü zeytinyağı buharlaşmaz. Buharlaşırsa da aynı derecede buharlaşmaz. Mesela diyelim ki alkol su karışımı. Alkol su karışımı. Diyelim ki arkadaşlar 30 alkol var. 70 su var. Şimdi sen bunu ısıtacaksın. Şimdi alkolün kaynama derecesi 78. Şimdi 78'e geldiğinde alkol azalmaya başlayacak ama suyun kaynama derecesi 100 olduğundan su erimeyecek. Daha doğrusu buharlaşmayacak. Dolayısıyla sadece alkolden gidecek. Ama dökme sorusuysa, bakın burada dökülen diyor. Dökme sorusuysa ikisinden de azaltacaksınız. Buharlaşmada önce hangisi buharlaşıyorsa ondan başlayacaksın. Ama iş dökme ise arkadaşlar ikisinden de dökeceksin. Şimdi 1 bölü 5'i dökülüyor. Yani 20'si dökülüyor diyor. 20'nin 1 bölü 5'i, özür diliyorum, 100'ün 1 bölü 5'i 20 yapar. 20 dökersek 80'e düşer bu. Şimdi bu geri kalan karışımın alkol yüzdesi hala da %30. Çünkü eşit miktarda döküldüğünü varsayıyoruz arkadaşlar teorik olarak. 80'in %30'u ne yapar? 8 kere 3 24. 24 alkol var. Çıkar 24'ü. 60, 56 su var şu anda. Şimdi dökülen miktar kadar alkol ekleniyor diyor. Arkadaşlar dökülen miktar 20. 20 alkol ekledim, 44'e çıktı. Tabi toplam ağırlık da 100'e çıktı. Suyu hala da 56 burada. Bana diyor ki bunun diyor yüzde kaçı diyor alkoldür diyor. Zaten burası 100 geldiği için %44'ü alkol olacak. Şimdi arkadaşlar A kabından belli bir miktar B kabına döküldüğünde B kabında yeni oluşan karışımın şeker oranı %25 olmuştur. A'dan ne kadar aldık bunu soruyor. Arkadaşlar B kabı 150 litre, bunun %20'si şeker. Bir kere B kabını şuraya bir çizelim. 150'nin %20'si kaç yapar? 15 2 ile çarp 30. Bunun içerisinde 30 şeker var arkadaşlar. Şurası şeker. Geri kalan 120'si de atıyorum su. Ne karışımıymış bu? Su. Şimdi diyor ki A kabından belli bir miktar alacaksın. A kabından ne kadar aldım belli mi? Belli değil. Diyelim ki 100x alalım. 100x aldıysak bunun 30x'i şeker olacak. Yani bunun 30x'i şekere eklenecek. 70x'i suya eklenecek. B kabında oluşan yeni karışım bu arkadaşlar. Şimdi 150 artı 100x toplam ağırlık. 100x artı 150 fark etmez. İstersen 150'yi sola yaz, istersen 100'ü. Şimdi bu yeni karışımın %25'i şekerdir diyor. Yani şekerleri toplayıp tümüne böldüğümüzde %25 çıkıyormuş. Şekerler 30 artı 30x buradaki şey bilinmeyen değil, şekerin şeysi arkadaşlar o. 30 artı 30x. 30 artı 30x bölü tümü. 100x artı 150. 100x artı 150 eşit olmalı %25'e. Yani %25 1 bölü 4 demek. İçler dışlar çarpımı 4 çarpı 30 120 artı 4 çarpı 30 120x eşittir. 1 ile paydayı çarparsam yine kendisi gelir. 100x artı 150. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şunu şuraya çekelim 20x. Şunu şuraya çekelim 30x. Daha doğrusu 30. Sıfırlar gitsin. Her tarafı 2'ye böl. X eşittir 3 bölü 2. Ben arkadaşlar 100x almıştım. Şimdi ne yapacağım? 100x'in 3 bölü x'i ne yapar? Yani 3 bölü 2 ile 100'ü çarptığımda 100 çarpı 3 bölü 2 ne yapar? 300, 150. 150 almışız arkadaşlar. A kabından ne kadar alınmıştır diye sormuyor. Ne kadar kalmıştır diye soruyor. Toplam 200 litreydi. 150'sini aldığımıza göre 50'si kalmış. Şimdi tarçınlı limonatadan 500 gram hazırlamıştır diyor. Yani şu 500 gram, şu da 1 kilo. Yani 1000 gram. Arkadaşlar tarçınlı limonatanın %75'i, naneli limonatanın %80'i içilince geriye kalan limonataları boş bir kapta birleştiriyor diyor Sümeyra Hanım. Şimdi madem tarçınlı limonatanın %75'i içiliyor, %25'i kalır. Şimdi buraya iki tane kap çizelim. Şu birinci kap tarçınlı limonata. 500'ün %25'i kalmıştı. Yani 500 çarpı 1 bölü 4. 500'ü 4'e bölersem de arkadaşlar 250, 125. Şuradan 125 kalmış. Yan taraftan %80'i içildiğine göre %20'si kalmış. Bu ifadenin %20'si tam 200 yapar. Zaten 1000 olduğu için %20'si 200 gram yapar. Bundan 125 gram var. Sağ taraftan 200 gram var. Şeker oranları hala da aynı arkadaşlar. 125'in %5'i şeker. Gidiyorum 125'in %5'ini hesaplıyorum. Yani 5 ile çarpıyorum, 100'e bölüyorum. Bu ifade ne yapıyor? Şimdi 125, 250, 500, 625 bölü 100. Yani 6.25'i şeker bunun. 6.25 şeker. Yan tarafta %25 şeker var. Zaten 200 gram %25'i 4'e bölmek demek 50 gram şeker burada var. Ben bunları birleştirirsem arkadaşlar tek bir kapta 56.25 ya da 56,25 şeker çıkar totalde. 125 ile 200'ü topladığımda da 325'te toplam ağırlığı olur. Bana soruyor ki en son kaptaki limonatanın şeker miktarı kaç gramdır diyor. En son durumdaki kapta 56.25 şeker var.
Evet arkadaşlar, elimizde 30 litre bir tane karışım var. Bunun yüzde A'sı yani 30 çarpı A bölü 100'ü şeker. Yan tarafta başka bir karışımımız var. Onun toplam ağırlığı 50. Onun da yüzde B'si şeker. Yani 50'nin yüzde B'sini hesaplıyorum. B bölü 100. Bunları karıştırdıktan sonra toplam şeker şu arkadaşlar. 30A artı 50B. 30A artı 50B bölü 100. Toplam şeker bu. Karışımın toplam ağırlığı da 80. Çünkü karışımların toplam ağırlığını bulabilmek için 30 ile 50'yi topluyoruz. Bana diyor ki oluşan yeni karışımın şeker yüzdesi. Şu ifade bölü tümü, bak bu şekerlerin ağırlığı, şeker bölü tümü yüzde kaçtır diyor. Hesaplayalım. Hatta burada sıfırları sadeleştirebiliriz. 3A artı 5B bölü 10. Tümüne 80'e böldüm. Gittim yüzde n'e eşitledim. Buradaki n'i çekmem lazım. Nasıl yapacağım? Bir içler dışlar çarpımı yapalım. Şimdi 80 tane n eşittir. Yüzde bunu çarparsam arkadaşlar şurayı yüzde çarptığım gibi düşün. Şunu sil. Bakın bir tane sıfır götürecek. 10 ile bunu çarpıyorum. 10 çarpı parantez içerisinde 3A artı 5B. Gidip sıfırları sadeleştirelim. 8n eşittir 3A artı 5B yapar. Sonra gidip bir de 8'e bölelim arkadaşlar her iki tarafı. Her iki tarafı 8'e böldüğümüzde n eşittir 3A artı 5B bölü 8 gelecek. 3A artı 5B bölü 8 Bursa. Yukarıdaki kaplardan A kabındaki karışımın 4'te 1'i B'ye, oluşan yeni karışımının 5'te 1'i C'ye boşaltılıyor. Arkadaşlar öncelikle A kabında 20 litre su var. Bunun 4'te 1'i 5 litre. 5 litreyi B'ye ekleyecek. Yani burası olacak 25. Ama öncesinde şu şekilde yaparsak daha güzel olur. Kapları çizelim. Arkadaşlar 20 litre A kabı var. Bunun %5'i şekermiş. 20'nin %5'ini hesaplamak için ne yapıyorum? 20'yi alıyorum. 5 ile çarpıyorum. 100'e bölüyorum. Bu da ne yapar? 5 kere 2 10. 10'u 10'a böl 1. Yani burada arkadaşlar 1 litre şeker var. 1 litre şeker var 20'nin. Yan tarafta B kabı var. B kabının %20'si şeker. Toplam ağırlığı yine 20 litre. %20'si ne yapar? 4 litre yapar. 4 litre şeker var. Bana diyor ki A'nın diyor 4'te 1'ini buraya ekle diyor. Şimdi ben A'nın 4'te 1'ini buraya eklersem toplam ağırlığında 4'te 1'ini buraya eklemek zorundayım. Toplam ağırlığın 4'te 1'i 5 yapar. Toplam şekerin de 4'te 1'ini yan tarafa eklemek zorundayım. 1 litre zaten şeker var. 4'te 1'i 250 gram yapar. 4.250 gram şeker yapar burası toplam. Şöyle ne yapalım? 4 artı, hatta virgüllü yazalım. Daha güzel olsun. 4 virgül 25 gram şekerimiz var. Toplamda ağırlığımız 25 gram. Gram mı litre mi? Litre. Diyor ki B kabından yeniden bir karışım alınıyor. B kabının 5'te 1'i kadar bir karışım alınıyor. C'ye ekleniyor. C normalde arkadaşlar şu. 15 var. %5'i. 15'in %5'i kaç yapar? 7,5 yapar. 15 çarpı 5 bölü 100. Şimdi 15 ile 5 çarptım 75. 75'i 100'e bölersem de 0,75. Yani 750 gram burada arkadaşlar şeker var. 0,750. Diyor ki bunun diyor 5'te 1'i buraya ekleniyor diyor. 4,25'in 5'te 1'ini hesaplayıp şekeri eklemem lazım. Yani yaptığım şey şu arkadaşlar. Şimdi C kabı bu. Ben B kabının 5'te 1'ini ekleyeceğim C'ye. Tümünün de 5'te 1'ini ekliyorum. Şekerin de 5'te 1'ini ekliyorum. Tümünün 5'te 1'i yani 25'in 5'te 1'i 5 yapar. 5'i buraya ekliyorum. Şekerin 5'te 1'ini hesaplayıp şekere ekleyeceğim. Şimdi bunun 5'te 1'ini hesaplayabilmek için bunu şu gibi düşünelim. 425 bölü 100 gibi düşünelim. Bunun 5'te 1'ini hesaplamak için 5'e bölmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl yapalım? 400'ü 5'e bölsek 80 yapar. 25'i 5'e bölsek 5 yapar. 85. 85 bölü 100. Bu da arkadaşlar 0,850. 850 gram şeker gelir. Şunun 5'te 1'i. 850'yi buraya ekliyorum. 0,850. Toplamda 20 gram karışımımız var. Bunu ben litre desem olacak da gram alıştım artık arkadaşlar. 8, 7, 15, 16, 1,6 litrede şekerimiz var. 850 ile 750'yi toplarsak. Oran hesaplayacağım. Şekerlerin ağırlığı bölü tüm ağırlık %n diyeceğim. Yapalım. 1,6 bölü 20 eşittir n bölü 100. N bölü 100. Arkadaşlar 20'den 100'e giderken 5 ile çarpmış. Sen n'i bulabilmek için 5 ile çarp. 1,6'yı 5 ile çarpıyorum. O da ne yapıyor? Şeker yapıyor. Yani şekerin yüzdesi %8'miş. Bir karışımda, karışım arkadaşlar şekerli suysa eğer, şeker yüzdesiyle su yüzdesini topladığımızda 100 yapmak zorunda. Çünkü neden? Üçüncü bir karışım olmadığı için, örnek veriyorum bir tanesi %60 ise diğeri %40 olmak zorunda. Ya da ne bileyim bir tanesi %75 olduysa diğeri %25 olmak zorunda. Yani bu yüzdelerin toplamı 100 yapacak arkadaşlar. Şu iki ifadeyi topladığımda 100'ü bulmam gerekiyor. 12A artı 20 ile 11A artı 11'i topladığımda 23A artı 31 yapar ve bu ifadenin de 100'e eşit olması gerekiyor. Buradan 23A'yı 69 buluyoruz. A'yı 3 buluyoruz. A'yı 3 bulduktan sonra arkadaşlar buraya 3 yazdığımda 36 56 yapar. Demek ki burası 44.
Şimdi 75'in %56'sı suymuş. 75'in %56'sını bir hesaplamam lazım. 75 çarpı 56 bölü 100. Sadeleştirme yaptım. 3 4 kaldı. 3 çarpı 56 bölü 4. 56'yı 4'e bölersem 28 14 yapıyor. 3 çarpı 14 42. Şimdi ne demek arkadaşlar bu? <clears throat> Şimdi ne demek bu? 75'in 42'si su demek. Şimdi bu karışımı bir çizelim arkadaşlar. Bu karışım nasıl bir karışımmış? Elimizde bir kap var. 75 gram içerisinde karışım var. Bu karışımın %56'sı su. %56'sını biz 42 bulduk. Demek ki 42 su. 75'ten 42 çıkartırsam 33 kalır. Geriye kalan bu 33'lük kısımda şeker. Diyor ki karışıma 2A gram şeker ekleniyor diyor. Madem 2A gram şeker ekleniyor. 2A dedim 6 yapar. A'yı 3 bulduk çünkü. 6 gram şeker eklediğimde 39 şeker yapar. A artı 13, yani A'yı 3 bulduğumuz için 16 gram su eksiliyor. 16 düş buradan. 26 gram su yapar. Toplamda arkadaşlar 50-65 gram yapar bunların ağırlıkları da. En sonki karışımın şeker yüzdesini soruyor. Şeker bölü tümü N bölü 100 yapacağım. Şeker bu, tümü bu, eşittir N bölü 100. Bunlar 13 ile sadeleşir. Burası 3 bölü 5 yapar. N bölü 100 eşittir 3 bölü 5'ten uzun uzun hesaplamaya gerek yok. 20 ile payda eşitleyelim. Burası aslında 60 bölü 100 yapıyor. N bölü 100 60 bölü 100 olduğuna göre arkadaşlar N buradan 60 olması gerekiyor.